Hoş geldiniz. Bu videoda 5 Immortal'a karşı 4 plat ve artı 1 Radiant olursa ne olur? Nasıl bir şey ortaya çıkıyor? Onunla alakalı bir maç yapıyoruz. Bayağı böyle heyecanlı heyecanlı geçiyor. Hatta şöyle oyunu B'de bitireceksiniz. Yaklaşın abi. Adamlar A'ya rotate verdi. Hookah'ya girin. Hookah'da kimse yok. Güvenin bana. Gördüğünüz gibi bu tarz serilerin devamını getireceğim. Yorumlara siz de istediğiniz ranklara düşebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Bence Showers'ı kapat. Hamamı kapat. Direkt. Bizim Omen direkt şuradan kol atabilir mi? Chamber trap atsana Hookah'ya.
Bomba
Burada 3 başlayalım. Çağlar abi şuraya ok tutsana.
oraya mı?
Evet abi.
Şuraya atıyorum Jojo direkt.
Okey. A short var. Oyun B.
Okey.
HS attım Raze'e. Raze bir can. Teklerin isterseniz oraya. Raze'i görürseniz söyleyin bana.
Abi iki kör bayağı. Smoke atacağım hatta oraya.
5'i de orada. Bak
Bunlar şaşırmış
Aa,
şey aklınıza bulunsun.
ya.
Flash falan atacaksanız. Ben orada Omen flash'ını gördüğüm için TP attım orada körlerdir diye de geç kaldım. O flash'ları atmadan önce her zaman kollayın. Flash atıyorum deyin.
okey.
O kolu verin. O kollar %100 round kazandırır. Mesela o timingle TP attığımı hayal et. Hepsi o kadar kör. Onları birbirimize kollayalım. Şeyi alalım abi. Lambayı vermeyelim. Gel lambaya. Lambaya judge'la gireceğim. Bekleyin beni. Duvarı kıralım mı? Şu duvarı hızlı kırabilir miyiz? Duvarımız var mı? Yok.
Lamba
Lamba var.
benim de var.
Var. İşte var.
Ya geldi.
Cross'um, sorun yok. Heal var mı Sage? Arkandayım. Nice.
Helal be. Çok güzel.
Abi ben B'de başlayacağım. Çağlar abi drone'u benim için sakla. Ben sana o drone'u sürekli isteyeceğim, tamam mı? Chamber senin operatörün iyi mi bu arada?
Tamam.
Operatör oynayabilir misin? İlerleyen roundlarda.
Aha.
Bombot attı, B oynayacaklar.
Hookah'ya smoke göndereyim mi?
B4 geldi.
Atsana, at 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 şuraya at.
Geldi B uzun.
Çok iyi olur.
Attım.
Uzun var. B uzun birden fazla. Belki. B uzunda iki kişi var.
Döner mi?
Flash atıyorum ya da piklemeyelim. Abi drone atsana Çağlar abi.
Drone var.
Aç abi.
Geliyor. Buka'da bir kişi var. Ha.
Pikleme abi, pikleme.
Abi bir kafa bir
La piklemeyin. <laughs> Enti enti. Bir canım var.
Sana geliyorum.
dönmüş.
Ok attı. Bu kayış olabilir, dikkat edin.
Temiz.
Hadi A'da
A'ya dönüyorum, A olabilir. Çağlar abi.
Burada, burada, burada. Bak, kontak kontak.
Yerin çok iyi. Orada Çağlar abi sıktan da piklersin.
Hamam bekliyor da olabilir.
Tamam sorun yok, sorun yok. Ben geleceğim zaten. Short.
Aa.
Az yaklaşsanıza bir tık.
İki short. İkisi de orada.
Omen dönsene, ölmeden dönsene, ölmeden dön.
İkisi de oradaydı galiba. Dönüyorum. Hamam,
Short'a smoke at. İkiniz de hamam tarafında oynayabilirsiniz.
hamam oynuyor, hamam oynuyor.
%100 mü? TP atacağım ona göre.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Nice.
Helal be.
Bak sürekli smoke flashları kullanıp bir adım geri çıkalım. Bir adım geri çıkalım. Üstümüze adamları şey yap, zorlayalım yani. Pushlamak zorunda kalsınlar. Bu Bekir ultiyle buraya gelebilir. Çağlar abi direkt drone başlasana abi şu şeyden, şuradan. İçeriden içeride attım abi.
Yok burada.
Aynen at abi drone direkt short'a.
3 kişi.
Smoke atsana short'a Omen.
Atıyorum.
Smoke kontağına pikleriz.
Gap'li smoke.
Sorun yok. Güzel smoke. Smoke atabilirsin.
AB'yi oynuyorlar.
B'ye kullan o zaman smoke'unu, bize kullanma. B'de pasif kalın, backup vereceğim. Çok iyi, çok iyi. Double pick atarız Chamber oraya.
Orada mı?
Geldim.
Uka'ya ok atıyorum.
Double kontandayım.
Uka'ya ok attım.
Çok güzel ok abi.
Bir düşman kaldı.
Flash attım Oka'ya. O da Oka'da. Nice.
Evet.
Çok iyi. Abi şöyle bir şey isteyeceğim şimdi bu el. 4, 3 tane A başlayın. Omen lambada başlasın. One way smoke at buraya.
Orada.
Eğer adamlar A rush atarsa şey ultisiyle birlikte, Raze ultisiyle birlikte lambadan flash atmanı istiyorum. Ulti sesini duyduğun gibi. Onları delay'le, evet.
Ben lambada oynuyorum o zaman.
Çağlar abi okunu tut. Adamlar tam rush atarken at abi. Şuraya girişlerine at.
Şu tarafa dikkat.
Tamam.
Hani öyle bir ok at ki smoke'un içinden vur abi adamları. Chamber senle long'dan ilerleyebilir miyiz?
Ha, o.
Dediğimi yap. Sadece delay'leyin. Sadece delay atın.
Tamam. Öyle yap.
Bir tane smoke'umuz var mı Omen fazladan?
Var.
Orba alıyor, hamam da var.
Bir dakika.
Direbe mi atayım?
Sessiz. B'ye dönüyor. Oyun B.
Tamam.
Oyun B.
Burada bir kişi var. Döneyim mi?
Tamam. Senden abi.
Dön abi.
Çok güzel.
Körüm var.
Senden abi.
Sokmayacağız onları. Verdim körü.
Gözlerini.
Hookah işi olabilir.
Drone var. Geçeyim mi Uka'ya?
Abi drone'u hookah'ya atsana.
Burada
Ay.
Burada one more görmedim ama bekliyor olabilir.
Sorun yok, hiç sorun yok, hiç sorun yok, hiç sorun yok. Lambada adam, lambada. Çağlar abi tek oynama, lambada adam. Duvar açtı. Kuruyor, plant alıyor. Biri lambada, biri plant alıyor. Plant alanı vurmayı deneyeceğim.
Spike yerleştirildi.
Duvarın arkasına sıkıştı.
Lamba var.
Çok iyi kill.
Yanlış duymamışımdır.
Lamba oyunu.
Omen oyna, Omen önünde adam.
Şey lamba önü körledim.
Oyna.
Abi körledim, körledim, körledim.
Bir düşman kaldı.
Abi burada vurun şunu.
O da 120 Helal be.
Bak bak bak, işaret attım. Nice, çok iyi.
Helal.
Çağlar abi nasıl kör?
Nice. Çok iyi kör bu arada.
Süper kör.
Bak sadece bu rakibe karşı sayı avantajını koruyalım, tamam mı? Her zaman. Ekstra yapmayalım, kazanacağız maçı. Ben o kadar sizin için info alacağım. Direkt kol atacağım. Bir tık böyle info yönelik oynayacağım. İsterseniz yine ne yapalım? Omen sen A'da başlayabilir misin? Chamber trap'in gardını atar mısın? Tam şuraya.
Orada.
Round başlar başlamaz şuraya dip atarsan bizim çok rahat infomuz olur.
Şu tarafa dikkat.
Garden neresinde dedin abi?
Bak işaret atıyorum tam şuraya.
Şu tarafa dikkat.
Okey.
O da drone attı.
Delayleyin. Oyun A.
O burada burada burada.
Tamam körüm hazır.
Arkadan açıldım. Çok iyi ulti abi.
Abi üçlü.
Girdi.
Çok güzel Feyza.
Giremedi.
Can var mı Feyza? Smoke yenileyeceğim.
Abi yavaş yavaş B'ye gitsenize. Bana güvenin. Yavaş yavaş B'ye gidin. Oyun B.
Aa!
Nice abi, nice, sorun yok.
Abi.
Neyse.
Ama adamın arkasını çizdi.
Spike yerleştirildi. Bir düşman.
NT.
Ah be.
Çağlar abi şuradan drone açsana benim için abi.
Orada. Orada.
Oradan mı açayım?
Hı hı.
Yok.
Sağ boş.
Oyun B galiba. Dikkat edin B'ye.
Sol boş.
Burası var. Tamam. OP.
Uzun bir kişi.
Hala sıkıyor. TP önünde.
Öldü.
Helal.
Öldü. B'ye dikkat edin. TP atacağım. Girdiler. Sage 2 TP atalım gel.
Ne görecekler ki?
Late 80.
Biri Garden'da. Biri de side'a girdi.
Gözlerini kapatalım.
Ben gardına gidiyorum.
Spike yerleştirildi.
Çağlar abi yanına geleceğim.
Sova'yı
Nice abi.
Çok güzel.
Okun geldi abi.
Okun var Çağlar abi.
At abi okunu.
Nereye?
Backside atabilir.
Sayda mı?
Aynen.
Abi şu backside yok.
Tip içi olabilir ha.
Yes. Tüp içi.
Güzel. Çok güzelsin.
Öldü tüp içi.
Ha sağda.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Aa.
B'ye dönecek gibi.
Bana yardım var mı?
Var abi.
Adam arkama girmiş. Alo, adam Showers'ta.
Nasıl giriyor ya?
A kuruyor mu?
Heal var mı?
A kuruyor galiba.
Var var.
Ama ben sıkıştım.
Gözleri Spike yerleştirildi.
Heal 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 heal.
İyileştiriyorum.
Hileli hileli ya.
Selam. Büyük ihtimal.
Abi tek o benim sonra.
Var.
Ona nice. Diğeri Showers'ta. Çözsenize bombayı.
Çöz otur.
Shower olamaz. Ulti atacağım.
Smoke attım. Aynen.
<laughs>
Hocam öyle güzel bir TP attım ki tuzağın ilerisine attım.
Buldum Showers.
Duymadılar beni.
Abi şimdi benim şöyle güzel bir fikrim var. B'yi A'yı fakeliyoruz. Çağlar abi drone aç abi A'ya. Omen smoke'ları at abi şöyle. Sage sen de bombayı bana ver. Chamber'la biz B'ye gideceğiz.
Drone alamıyorum lan.
Oraya abi oynamayın ama fakeleyin. Duvarı bir yere açın. Drone'u al abi. Bir armor al abi. At short abi.
Allah.
Smoke'ları da düş abi. Biz ikimiz long'dan sinsi sinsi oynayacağız. Fake atacağız. B'ye girdiğimizde birden TP atıp geri döneceksiniz. Duvarı şöyle kullanabilirsiniz TP atmak için çapraz.
Okey.
Tamam.
Oku bekleyelim. Oku dodge'la.
Lamba olması lazım.
Chamber oku dodge'la Chamber. Ok atabilir.
Duvar kur.
Buraya doğru koşuyorum abi ben.
Raid'imi alman lazım. Hı?
Ben direkt attım duvarı.
Atın TP atın. At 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 TP atabilirsiniz, atın abi.
Şey oldu. Tamam gel.
Atın. Chamber bombayı kurar mısın?
CT'ye smoke gönderdim.
Bana heal var mı?
Side içi duruyor. Var.
Chamber dur.
Atar mısın?
Tüp içi var şu an.
Bakın.
Ya.
Can var mı? Öldüm.
Smoke içi. Kalabalık bayağı. Tamam ben full canım. Geliyorum. Yanınıza geleceğim.
Çağlar abi geliyor.
Elbow bıraktım. Hiç sorun yok.
Ciddi bir
Aynen öyle abi. Okey abi.
Smoke var mı City'ye? Yoksa vuracağım adamı.
Vurdum adamı.
Çok iyi bir daha var.
Yok galiba. Çok iyi smoke. Elbow'u tutsanıza. Ben bu smoke'un içine aldım. Elbow'u tutun. Hookah var bir tane.
Biri hookah, biri de şey
TZ, TZ.
Öldü. Nice.
Helal.
Çok güzel.
Çok iyi. Çağlar abi direkt drone açsana short'a. Omen smoke'ları şöyle düşer misin?
Patladı mı?
Tık tık.
Nasıl?
Sol sağ. Sage o standart duvarı açabilir miyiz?
short'a çıkıyor.
Çapraz. Abi direkt drone aç.
Evet, çapraz atacağım ben.
Çağlar abi. Evet.
Tamam.
İlerleyin
Sol boş.
Sağ pusuyor genelde.
benimle birlikte.
Sağ boş.
Tamam neyi atacak o? Aç duvarı. Plant'ı alalım. Lambaya flash isteyeceğim Omen senden.
Tamam.
At kanka flash'ı.
Attım flash'ı. Pardon.
Hiç sorun yok.
Gördünüz Levin'i.
Benim hatam. İçeri giriyor. Onu ölmeyelim.
Onu vur.
Öldü.
Çok güzel.
Çok iyi. Bir tane daha var. Aa, arkada trap'imiz arkada yok.
Tamam Çağlar abi dur orada geçeceğim seni.
Short gelebilir bu arada. Short'a dikkat edin.
Aynen.
Bakayım abi.
Ben Heaven'a bakıyorum.
Geri gel Çağlar abi.
Geliyor geliyor geliyor.
Heaven öldü. Lambaya gireceğim abi, bekle.
Burada.
Vuracağım ben onu.
Bir tane var.
Öldü o da abi.
Abi.
Sage de orada.
Abi silahımı alabilirsiniz yerden. Vandal var yerde.
Aldım ben. Aldım aldım.
Sage de orada.
O ikisi de burada.
Bu eli vermeyin ha.
Nice, çok iyi.
Helal.
Versin.
Nice. 5 showers gelin abi, tamam abi. Smoke'ları şöyle atmanı isteyeceğim.
Nasıl?
Yine tık tık atmanı isteyeceğim.
Orada.
Showers'a gideceğiz.
Orada.
Duvarı buraya kuracağız. Plant'i şey alacağız. Showers'ın ucunu alacağız. Showers plant'i alacağız. Hiç bunu beklemeyecekler. Evet Çağlar abi, hatta drone'u short atar mısın abi?
Orada.
Şuradan. Şu işaretinden sen short at abi. Full gelin. Showers'a geleni vuracağız. Sonra smoke duvar plant alıp çıkıyoruz.
Duvar geldi buraya. Bana şey attı.
Neydi attıysa çok iyi. Tamam. Cross kal, o gelecek.
Ok atayım mı?
Gelecek o. Cross kal. Cross kal. Sadece cross kal.
Reis öldü.
O ne ya?
At Sage duvarlara.
Ne görecekler ki? Ne görecekler?
Flash attım ben senin için.
Aa,
Ne var gameplay?
Hiç sorun yok. Kur kur kur. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
Şey çıktı. Lamba çıktı.
Abi.
Ayakta kalan son oyun.
Vay, o Chamber ölmez. Biz...
buldum ki orada yani o duvar mı?
Açık olduğunu bilmiyordum ki, göremedim.
Bak adamın gelişine cross kalın dediğim zaman adamı hani Showers'a sokacağız. O yüzden adam sizi şuradan vurmasın. Adama göstermeden cross kalın ki adam Showers'ın içine girmek zorunda kalsın.
Orada.
Girdiğinde 3-4 kişi olarak adamın karşısına çıkabilelim.
Helal teyze.
Reis arkanızda. Reis hemen arkadan geliyor.
Es geldi arkadan.
Ayakta kalan son oyun.
Kenara geçsem. Short bekliyor olabilir.
Short şey lambadaydı o.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı. Spike yerinde. Tek tabanca.
Nice.
Chamber arkaya trap atar mı? At kanka flash.
Gözlerini
At, at flash'ı.
Ay anasını, ben çok
Reis
Çok iyi flash.
saçmalıyorum ya. Çok saçma.
Abi girdim.
Smoke'lara dikkat.
Yardım lazım.
Var var.
Nice. Backside'da. Backside'da Çağlar abi galiba. İçside'ın içinde de olabilir.
Şey olabilir.
Dikkat edin. Çıkmış, okey.
Yo, temiz.
Çıkmış. Elbow'a gitmiş.
Spike yerinde.
Elbow geliyor.
Duvarınız var.
Bariyer.
Geç.
Çok iyi kill. Elbow'da biri. City gelecek. Elbow'da duvar var. Elbow'a odaklanma. Omen sağına bak. Smoke geliyor. Yenile kanka oraya. Direkt smoke cross koyun.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Smoke cross koyun. Çok iyisin. Cross cross devam. Smoke cross, çıkartmayın onları oradan. Güvenin bana.
Sağlı sollu.
Sadece dediğimi yapın. Smoke biterken bırakın. Zamanla playtime, playtime, playtime.
Bir düşman kalan son oyun.
Nice, güzel. Çağlar abi yine aynı şeyi yapabilir miyiz? Ben Sage'le birlikte Showers'tan oynayayım. Sen abi ok at side'a.
Orada.
Drone'la gardını. Omen sen direkt şuraya geç, TP at kanka.
Orada.
Flash'ını at Uka'ya. Chamber ilerlesin azıcık bir tık. Biz de Showers'tan plant almaya deneyelim ama bombayı bize vermeniz lazım.
Heh, onu diyecektim.
Ben alayım bombayı almaya.
Bomba nerede?
Fakeleyeceğiz biraz zor.
OP bekliyor olabilir.
Chamber var bir tek burada.
Reis burada.
Bekliyorum ben. Evet, sağda operatör flash atacağım. Vuracağız onu. Oku kır benim için yeter.
Teleport at.
Uy.
Oku kır benim için yeter. Tamam.
Hookah içi uçtu.
Freeze.
Hookah içine geçti.
TP mi attı adam?
TP attı, hookah içine uçtu reis.
Okey. Tamam, oyunu B'de bitireceğiz abi. Oyunu B'de bitireceğiz. B'de bitireceğiz oyunu. B'ye yavaş yavaş yaklaşın.
Okay.
Chamber var burada.
Sage bombayı alır mısın?
Spike düştü.
Alayım.
Omen smoke'lara düş City ile şeye. Elbaba.
Uçuyorum.
Tamam ben.
Hookah'ya kör attım.
At flash'ı kanka. At at, çok iyi kör.
Attım. En sağ altta var. Side sağ.
Chamber bakıyor 53 yedi.
Tamam.
TP atsanız abi. Showers'a duvarla plant alırsınız. Direkt o dediğim plant'ı alın Showers'a.
Son 30 saniye.
O da TP attı. Dediğimi yapın sadece. Ben vuracağım arkanızı. Arkanızdan geliyor hala.
Şeyde lamba önü.
Evet.
Vurdum arkanızı, sorun yok.
Helal.
Lamba önü var. Lamba önü var.
Tamam, sadece zaman oynayacağız. Şu an sadece zaman oynayacağız.
Bir tane CT.
Biri short'ta. Beni biliyor, ben de yanınıza geleceğim.
Biri sahil, biri var sanırım.
Hiç sorun yok. Omen'ımız ölmediği sürece bu round alma olasılıkları yok. Sevletmezsek çok iyi olur. Omen oynasana. Sevletmeyelim kanka.
Oynuyorum.
Biri o tarafta, biri bu tarafta.
Kaldı.
Helal.
O galiba base kaçtı ya.
Öldü o da. Olabilir. Ha, lambada okey.
Lamba. Oha.
Omen arkadan girsene, sevletmeyelim.
Lambaya gel.
Gir arkadan.
Giriyorum.
Öldü.
Helal.
Çok güzel.
Nice.
Abi kaç abi abi.
Abi hızlı short yapalım. Olur mu? Ama gerçekten hızlı yapalım. Omen direkt senden ricam lambaya flash at.
Orada. Evet.
Buradan direkt flash'ı bas abi.
Tamam. Direkt öyle yap.
Çağlar abi drone çık abi direkt sende. Ben direkt koşacağım.
Smoke'ları şöyle düşeceğim.
Chamber sen de benimle birlikte koş.
Körledim.
Yeşil yapabilir.
Solda. Beni vurdu. Şey kaldırsın beni Sage. Beni kaldırsın Sage.
Aldı, koruyorum. Long'da.
Spike A'da düştü. Yine A'da.
Tamam, TP atarsınız. TP'ye girseniz abi. TP'ye girin. O da burada. TP'ye girin. Gir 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 gir. Alın side'ı. Side'da ya bir kişi var ya da yok. Sova backside'daydı. Brimstone smoke attığına göre ya City'de ya da City'de.
Orada. CT'yi
Koru.
Hookah boşsa.
smoke'ladım da.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi, çok iyi kill. City sadece cross koysak yeter.
40 vurdum, 40 vurdum.
Çağlar abi okuna kaç saniye? Adam bombayı çözerken okunu çarptırarak at abi.
Nereye geçiyor?
Bombayı işaretledim.
Beni korusana, bana gelebilir.
Çözmüyor, çözmüyor. Bak gelmiyor. Kaçıyor. City city. Geçti.
Çağlar abi vurdun onu. Helal be sana.
Nice abi. At abi okunu. Benim için drone at. Ben drone'u followlayacağım. Hookah'ya girmeyin. Bak hookah'ya girmeyin. Şöyle bir şey yapacağız. Omen hepiniz garden'a gelin abi. Full garden gelin. Herkes 5 garden gelsin. Omen girerken senden tek isteğim şu. Chamber lütfen arkaya trap at bu arada. Bir smoke city, bir smoke buraya. Elbow'a da Sage duvar çekecek zaten. Bu smoke'tan çıkacağız. Adam smoke attı garden'a.
Bu chamber.
Yakından da açabilirmişiz gerçi ya.
Abi smoke tamam, nereye düşecektim?
Sağda.
Spike'ımız düştü.
What?
Oha.
Spike B'de düştü.
TP atsanız abi. Hepiniz TP atın. Sonra geri B'ye gelin.
B'ye döneceksek ben direkt... Yok.
Ne görecekler?
Tekrar dönelim mi?
Evet dönün.
Çağlar abi sol olabilir. Gel B'ye dönelim.
Trap'ime yakalanmıştı ama Ultra olabilir abi.
Ben de TP atacağım. Bekleyin.
Tamam dur dur.
Sessiz ol. Sessiz ol.
Oyunu B'de bitireceksiniz. Yaklaşın abi. Adamlar A'ya rotate verdi. Hookah'ya girin. Hookah'da kimse yok. Güvenin bana. Hookah'da kimse yok abi. Girin Hookah'ya. At smoke. Oynayın sonra. Adamlar B'yi boşalttı. %100 bak. %100 info. O B bomboş. Yerleşin abi sayda. Elbow'a girmeyin. Full Garden'a ve Long'a çıkın. Full. Full geri çıkıyoruz. Brimstone'un sadece bir tane smoke var ya da yok. Eğer yoksa zaten round'u alırız.
TT'yi bir daha smokluyorum.
Bir TP.
Geldi.
Crossfire alsak kafi. Çağlar abi okuna kaç saniye?
Elbow geçti.
Şimdi değil abi, isteyeceğim.
Geldi. Nereye?
Arkana bak abi. Arkana dikkat et. Şuradan gelmesin. Aynen abi.
Nereye ok atacağımı da işaretle hocam.
Ben buraya abi. Tam buraya abi. İsteyeceğim ben senden.
Geliyor biri.
Chamber şurada kalsana. Sana bakmayacaklar. Güven bana. Şurada kal, ben baitleyeceğim sana. Çok iyi kill. Abi at okunu.
Bir düşman kaldı.
Nice. GG.
Helal be.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Oh.
Çok heyecanlı.
Be elinize sağlık takım.
Elinize sağlık. <laughs>
Abi.
Güzeldi.
Çok gerildim, bu neydi?
Kolaydı.
Adam oynattı ya.
Arkadaşlar aşırı stresliydi. Bu serilerin devamı gelecek. Çok doğal bir seri oldu. Buradan katılan herkese teşekkür ederim. Oh, kolay değil ya. 5 tane emo'ya karşı oynamak. Alırım bir like'ınızı. Mümkünse bir 10.000 like bekliyorum. Görüşürüz.